Futbolig takipçileri, 21 Temmuz 2025'e merhaba. Avrupa'nın büyük liglerinde transferler hızla devam ederken Süper Lig'de de hareketli günler yaşanıyor. Hem Türkiye'den hem yurt dışından tüm önemli gelişmeleri senin için derledim. Başlayalım. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi rakibi belli oldu. Sarı lacivertliler 3. öneleme turunda Hollanda'dan Feyenoord'la eşleşti. İlk maç deplasmanda 5-6 Ağustos'ta, rövanş ise 12 Ağustos'ta Kadıköy'de. Fenerbahçe hazırlık maçında União de Leiria'yı 2-0 yendi. Goller bir tanesi rakibin kendi kalesine, diğeri İrfan Can Kahveci'den geldi. Victor Osimhen transferinde önemli gelişme. Galatasaray ve Napoli arasında 75 milyon euro tutarında büyük ölçüde anlaşma sağlandı. Ancak henüz resmi imza yok. Anti-İtalya maddesiyle satış gerçekleşecek. Beşiktaş ve Trabzonspor hazırlık kampına devam ediyor. Transfer görüşmeleri sürüyor. Premier Lig'de Manchester United, Bryan Mbeumo'yu 71 milyon sterlin karşılığında aldı. Liverpool, Hugo Ekitike ile 79 milyon sterlinlik anlaşmaya vardı. Sağlık kontrolleri salı günü. La Liga'da Barcelona, Marcus Rashford'u kiralık olarak transfer etmek üzereyken, Serie A'da AC Milan, Pervis Estupiñán'ı 18 milyon euroya kadrosuna kattı. Bayern Münih, Real Madrid'den Rodrygo için görüşmeler yapıyor. 21 Temmuz'da futbolun kalbi hem Türkiye'de hem Avrupa'da atıyor. Resmi gelişmeler geldikçe Futbolig'de aktaracağız. Takipte kalın, bol futbol olsun.